Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telesiyeje binmeye geldik Uludağ'da. Ee, şimdi size Uludağ'ı tanıtacağım. Bakın çok yüksek şu an ama yine de ama korkulacak bir şey yok şu an. Yani daha yükselmiyor. Bu kadar yükseliyor sadece. Ama yine de korku, korkulacak bir şey değil. Siz binecekseniz korkmayın. Yani. Ee, buralarda biz de otellerde kalacağız üç gün. Ee, o yüzden de e, ilk başta daha valizleri falan bırakmadan direkt geldik. Eğleneceğiz. Ondan sonra işte gideceğiz filan. O, bir de e, karşımızda da babam ve kardeşim var. Onlar da git, e, bizden önce bindi. Onlar da gidiyorlar. Beraber gidiyoruz. Her yer böyle. Şu an yükseldi bayağı ama bilmiyorum şu an. Bayağı güzel. Aslında ben bu, bu e, karlarda kaymak çok istiyorum. Onun için burada kayak kursuna gideceğim. Yapacağım yani. Yarın galiba, bilmiyorum ama e, o yüzden kayak öğrendikten sonra yani buralarda hep kaymak istiyorum. Çok istiyorum yani. Öptüm.